Tekrar merhabalar sevgili dinleyiciler, kıymetli öğrenciler. Programımızın birinci bölümünde kitabımızın otuzuncu sayfasında yer alan beş adet soru cümlesini cevapladık. Ve böylece Ed-Dersül Evvel diye adlandırılan birinci dersi tamamlamış olduk. Ve şu dakika itibariyle kitabımızın otuz birinci sayfasında yer alan Ed-Dersül Thani, ikinci ders başlıklı bölüme geldik. Teala netearraf, fa harfinin harekesi sükun. Teala netearraf alel vatanil arabiyyi. El mevki'u ala haritatil alemi. Evet, yeni bir metin çalışacağız. Bu metnin başlığını, e, anlamını, başlığının anlamını not ettireyim size. Teale gel anlamını taşıyan bir fiil. Haydi anlamını taşıyan, gel anlamını taşıyan bir fiil. Teale netearraf. Gel tanıyalım, gel tanışalım. Alel vatanil arabiyyi. Arap alemini, Arap ülkelerini, Arap yurdunu, Arap memleketini tanıyalım. Gel Arap ülkeleriyle tanışalım. El mevki'u ala haritatil alemi. Dünya haritası üzerindeki yeri, konumu. Arap aleminin, Arap yurdunun, Arap dünyasının dünya haritası üzerindeki konumu, yeri. Evet, e, bu bölümü diğer e, sayfaya, otuz ikinci sayfaya geçmeksizin her iki paragrafı, bu sayfada yer alan her iki paragrafı okuyorum. Okumamı mütakiben de anlamını not ettireceğim inşallah. John Adams, talibun İngiliziyyun, derasel lugatel arabiyyete bil camiati fi London li muddeti amin. Vel âne yuridu ziyaretel vatanil arabiyyi. Feziyaretul vatanil arabiyyi tusa'iduhu ala fehmil hayatil arabiyyeti. Yara el arabe fi biladihim ve ya'ishu ma'ahum ve yakra'u suhufahum ve yesma'u iza'atihim ve yuşahidu beramice't tilfazi et-televizyoni indahum ve yefhemu efkarahum ve yara adatihim ve tekalidehum. İnne fehmel hayatil arabiyyeti yusa'idu dune şekkin ala fehmil lugatil arabiyyeti ceyyiden.
Velid Muhtar sadiku John Adams ve zemiluhu fil cami'a yekulu lehu fikratun azimetun cidden ya John ta'ala ila şakkati فعندي خريطة عربية للوطن العربي ومن الضروري الآن أن نتحدث عن البلاد العربية باللغة العربية. Evet sevgili dinleyiciler, bu bölümü arka sayfaya geçmeden okuduğumuz bölümü anlamaya çalışalım. John Adams talibun İngiliziyyun. John Adams İngiliz bir öğrencidir. Derasel lugatel arabiyyete, Arapça öğrenen, bil camiati fi London, Londra'da üniversitede Arapça öğrenen İngiliz bir öğrencidir. Bil camiati fi London, Londra'da bir üniversitede. Londra'da üniversitede Arap dili öğrenen İngiliz bir öğrencidir. Li muddeti amin, bir yıl süreyle, bir yıldır. John Adams Londra'da üniversitede bir yıldır Arapça öğrenen İngiliz bir öğrencidir. Vel âne yuridu ziyaretel vatanil arabiyyi. Şu anda Arap ülkelerini ziyaret etmeyi istiyor. Feziyaratul vatanil arabiyyi, Arap ülkelerini ziyaret etmek, tusaiduhu, ona yardımcı olur. Ona yardımcı olacaktır. Hangi konuda? Ala fehmil hayatil arabiyyeti. Arap hayatını anlamaya dair ona yardımcı olacaktır. Evet, tekrar ediyorum. John Adams Londra'da üniversitede bir yıldır Arapça öğrenen İngiliz bir öğrencidir. Şu anda Arap ülkelerini ziyaret etmek istiyor. Zira Arap ülkelerini ziyaret etmek ona Arap hayatını anlama konusunda yardımcı olacaktır. Yera el Arabe fi biladihim. John Adams Arapları ülkelerinde görecek ve yaişu ma'ahum, onlarla birlikte yaşayacak ve yakra'u suhufehum, ve gazetelerini okuyacaktır. Ve yesma'u izaatihim, radyolarını dinleyecek ve yuşahidu beramicet tilfazi indehum, ve onların televizyon programlarını izleyecektir. Ve yefhemu efkarahum, onların düşüncelerini anlayacak. Ve yera adatihim ve tekalidehum, onların adetlerini ve geleneklerini görecektir.
İnne fehmel hayatil arabiyyeti, şüphesiz ki Arap hayatını anlamak, yusaidu, yardımcı olacak, dune şekkin, hiç kuşkusuz, hiç şüphesiz. Neye dair yardımcı olacak? Ala fehmil lugatil arabiyyeti ceyyiden, Arap dilini iyice anlamasına yardımcı olacaktır. Evet, e, burada yara el arabe fi biladihim cümlesindeki yera fiilini, yaişu ma'ahum ve yakra'u suhufehum diye başlayıp devam eden cümlelerde yer alan e, yaişu, yakra'u, yesma'u gibi fiilleri gelecek zaman anlamında çevirdim. E, bu şekilde çevirmenin e, herhangi bir mahzuru olmadığını önceki programlarımızda da ifade ettik. Muzari fiilin başında gelecek zaman anlamı ifade eden se veya sevfe edatları bulunmasa da bulunmasa bile e, metinde yer alan şekline, şemaline göre fiilin gelecek zaman anlamında da tercüme edilebileceğini söyledik. Evet, buradaki fiilleri gelecek zaman anlamında tercüme etmenin parçanın anlaşılmasına daha çok katkı sağlayacağını düşünerek gelecek zaman anlamında tercüme etmeyi tercih ediyorum. Geniş zaman anlamında ya da şimdiki zaman anlamında da tercüme edildiğinde herhangi bir bozukluk olmaz. Yani Araplar ülkelerinde görür, onlarla birlikte yaşar, onların gazetelerini okur, radyolarını dinler, televizyon programlarını izler, onların düşüncelerini anlar, onların adetlerini ve geleneklerini görür şeklinde de geniş zaman anlamında tercüme edilebilir. Muhakkak ki Arap hayatını anlamak, hiç kuşku yok ki Arap dilini anlamaya yardımcı olacaktır, yardımcı olur. Evet, e, kaydedemeyen dinleyicim varsa, öğrencim varsa hızlıca bir daha tekrar edeyim. Yera el arabe fi biladihim. Arapları ülkelerinde John Adams görür ve ya'işu ma'ahum, onlarla birlikte yaşar ve yakra'u suhufehum, onların gazetelerini okur. Yesma'u iza'atihim ve yuşahidu beramicet tilfaz ev televizyon indehum. Radyolarını dinler, televizyonlarını izler ve yefhemu efkarahum, onların düşüncelerini anlar ve yara adatihim ve tekalidehum, geleneklerini ve e, adetlerini, örf ve adetlerini. Adat, adetler, örf anlamını taşır. Tekalid ise taklit kelimesinin çoğuludur. Gelenekler anlamını taşır. Onların adetlerini ve geleneklerini görür. İnne fehmel hayatil arabiyyeti yusaidu dune şekkin ala fehmil lugatil arabiyyeti ceyyiden. Kuşku yok ki, şüphe yok ki Arap hayatını anlamak, Arap dilini iyice anlamaya yardımcı olur.
Velid Muhtar Sadiku John Adams. İkinci paragrafa geçiyoruz efendim. Velid Muhtar Sadiku John Adams. John Adams'ın arkadaşı Velid Muhtar ve zemiluhu fil camia. Üniversitedeki meslektaşı, zemil arkadaş, meslektaş anlamını taşır. Üniversitedeki meslektaşı, arkadaşı yekulu lehu, ona şöyle der. Fikratun azimetun cidden ya John. E, John, gerçekten bu büyük bir fikir, büyük bir düşünce. Çok büyük bir düşünce. Teala ila şakkati, benim daireme gel. Fe indi haritatun arabiyyetun, bende Arapça bir harita var. Lil vatanil arabiyyi, Arap ülkeleri için. Arap ülkelerine ait bende Arapça bir harita var. Ve mined-zaruriyyil an, şu anda zaruri artık, şu anda gerekli. En netehaddese, konuşmamız gerekli. Neyi konuşmamız gerekli? Anil biladil arabiyyeti. Arap ülkelerine dair konuşmamız gerekli. Bil lugatil arabiyyeti, Arapça olarak. Evet, fe indi haritatun. Oradan mı alayım? Bir üstten alayım. Velid Muhtar Sadiku John Adams ve zemiluhu fil camia yekulu lehu. John Adams'ın üniversitedeki arkadaşı, meslektaşı Velid Muhtar John'a şöyle der. Fikra azime cidden ya John. O büyük bir fikir. Muhteşem bir fikir. Güzel bir fikir John. Teala ila şakkati. Benim daireme gel. Fe indi haritatun arabiyyetun lil vatanil arabi. Bende Arap ülkeleri için bir harita var. Ve minez-zaruriyyil âne. Şu anda artık gerekli. En netehaddese bil en netehaddese anil biladil arabiyyeti. Arap ülkelerine dair konuşmamız gerekli. Bil lugatil arabiyyeti. Artık Arap ülkelerine dair Arapça konuşmamız gerekli. Evet efendim, bu iki paragrafın çevirisini size not ettirmiş bulunuyorum. Şimdi hep birlikte otuz ikinci sayfaya geçiyoruz. otuz ikinci sayfada Fi Şakkati Velid Muhtar başlıklı bir bölüm var. Bir yan başlık, ara başlık. Evet, e, burada şakka kelimesi şukka şeklinde kaydedilmiş zannediyorum. E, ben kendi kitabımda düzelttim. Şukka şeklinde kullanılmıyor bu kelime. Şakka şeklinde kullanılıyor. E, yani şin harfinin harekesi fetha olacak. O şekilde tasih edelim. Şayet fetha ile harekelenmiş değilse. Fi şakkati Velid Muhtar. Velid Muhtar'ın dairesinde. Evet, sözü Velid alıyor. Söze önce e, bu bölümde Velid başlıyor. Hâzihi haritatul vatanil arabiyyi.
Hâzihi haritatul vatanil arabiyyi. Bu Arap ülkelerinin haritası. İşte Arap ülkelerinin haritası. Ve kema tera, gördüğün gibi, kema tera, gördüğün gibi, yekaul vatanul arabiyyu, Arap alemi, Arap ülkeleri düşer. Yeka'u fiili veka'a fiilinin muzarisidir. Yeka'u el vatanul arabiyyu, Arap ülkeleri düşer. Nereye? Vasata karratin thelâthin. Üç kıtanın ortasına düşer. Haritadan da gördüğün gibi Arap ülkeleri üç kıtanın ortasına düşer. Asya ve Afrika ve Avrupa. Asya, Afrika ve Avrupa kıtaları. El hududu devliyetu lil alemil arabiyyi hiye. Arap ülkelerinin uluslararası sınırları şunlardır ya da şöyledir. El hududu sınır anlamını taşıyan el haddu kelimesinin çoğuludur. Cem teksir sınıfına girer. El had sınır dilimizde de kullanılır zaten. Haddini bil ya da işte haddini biliyor, bilmiyor filan şeklinde dilimizde de kullanılır. Had sınır anlamındadır. El hududu sınırlar. Eddevliyetu uluslararası. El hududu devliyetu uluslararası sınırlar lil alemil arabiyyi. Arap aleminin uluslararası sınırları hiye şunlardır ya da şöyledir. Evet, bakalım Arap aleminin uluslararası sınırları nasılmış? El muhitul hindiyyu, Hint Okyanusu ve Bahrul Arabi, Arap Denizi vel Halicul Arabiyyu, Arap Körfezi ve İranu, İran mineşşarki, doğudan. Doğudan Hint Okyanusu, Arap Denizi, Arap Körfezi ve İran. Vel Muhitul Atlasiyyu minel Garbi, batıdan Atlas Okyanusu. Batıdan Atlas Okyanusu. Ve Türkiye vel Bahrul Ebyadul Mutevassitu, Türkiye ve Akdeniz. El Bahrul Ebyadu el Mutevassitu. Bu üç ifade Akdeniz anlamını taşıyor. Yani üç kelimenin Türkçe karşılığı Akdeniz. Evet, ve Türkiye, Türkiye, vel Bahrul Ebyadul Mutevassitu Akdeniz ve Madayku Cebeli Tarık, Cebeli Tarık Boğazı vel Muhitul Atlasiyyu, Atlas Okyanusu mineşşemali, kuzeyden. Evet, Arap dünyasının, Arap aleminin kuzeyden sınırları ise Türkiye, Akdeniz, Cebeli Tarık Boğazı ve Atlas Okyanusu'dur.
Velid şu anda e, üniversitedeki arkadaşı, İngiliz arkadaşı John'a Arap aleminin, Arap dünyasının e, dünya haritası üzerindeki konumu, yeri hakkında bilgi veriyor efendim. Evet, e, doğudan, batıdan ve kuzeyden sınırlarını beyan etti. Şimdi güneyden de sınırlarını beyan edeceği şu cümlesini ifade ediyor. Ve Bahrul Arabi ve Madayku Aden, Arap Denizi ve Aden Körfezi, Aden Boğazı, Aden Körfezi ve Kenya, Kenya ve Etiyopya, Etiyopya ve Uganda, Uganda ve Zair ya da Vezair, Zaire ve Cumhuriyetu İfrikyal Vusta, Orta Afrika Cumhuriyeti ve Çad, Çad, Arap dilinde Çanakkale'nin Ç'si yer almadığı için e, Ç harfini karşılayacak, Türk dilindeki Ç harfini, Çanakkale'nin Ç'sini karşılayacak şekilde Ta ve Şin e, harfleri tercih edilmiş. Çad, Çad, ve Nijer, Nijer ve Mali, Mali, Mali ve Senegal, Senegal minel cenubi, güneyden. Arap ülkelerinin güneyden sınırı ise Arap Denizi, Aden Körfezi, Kenya, Etiyopya, Etiyopya, Uganda, Zaire, Orta Afrika Cumhuriyeti, Çad, Nijer, Mali ve Senegal. Evet, Velid Arap ülkelerinin sınırlarını harita üzerinde beyan etti. Ee, şimdi söz John'da. هذا غير واضح تماما من الخريطة ولكني سأحفظ هذه الأسماء كلها. هذا غير واضح تماما, bu tam açık değil. Bu tam anlaşılır değil minel haritati. Bu haritadan çok anlaşılmıyor. Bu harita üzerinden e, çok da açık değil. Gayru vadıh, açık değil. Tamamen. Tam anlaşılır, tam açık değil. Velakinni, ancak ben seahfazu hâzihil esmâ'e kullaha, fakat ben bu isimlerin tamamını ezberleyeceğim. Velid hasenun, iyi, güzel, tamam. Tulahizu ennel alemel arabiyye yemteddu dâhile kârrati Asya ve İfrikya. Fefi kârrati Asya teka'u el bilâdul arabiyyetul âtiyetu. Evet, Velid'in sözünü anlamaya çalışalım. Tulahizu ennel alemel arabiyye, Arap dünyasının şöyle olduğunu e, fark edersin, farkına varırsın.
Ne olduğunu, nasıl olduğunu yemteddu dâhile kârrati Asya ve Efrikya. Asya ve Afrika kıtalarının içlerine kadar uzandığını görürsün. Arap dünyasının Asya ve Afrika kıtalarının içlerine kadar uzandığını görürsün. Yemteddu uzanıyor, uzanır anlamını taşıyan bir fiildir. Dâhile garrati Asya ve Afrika, Asya ve Afrika kıtalarının içlerine. Garra kıta anlamını taşır. Arap dünyasının, Arap aleminin Asya ve Afrika kıtalarının içlerine kadar uzandığını görürsün. Fefi garrati Asya teka'u el biladul arabiyyetul atiyetu. Asya kıtasında aşağıdaki ülkeler yer alır. Asya kıtasında aşağıdaki ülkeler yer alır. Bakalım hangi ülkeler yer alıyor ee, Asya kıtasında? Suriye, Suriye ve Lübnan, Lübnan ve Filistin, Filistin ve Ürdün, Ürdün ve Irak'u, Irak ve Memleketul Arabiyyetu Suudiyetu, Suudi Arabistan Krallığı ve Kuveytu, Kuveyt ve Bahreyn, Bahreyn ve Katar, Katar ve İmaratul Arabiyyetul Muttahidetu, Birleşik Arap Emirlikleri ve Saltanatu Uman, Uman Saltanatı, Sultanlığı, Uman Sultanlığı vel Yemenü Şemaliyetu vel Yemenul Cenubiyetu, Kuzey Yemen ve Güney Yemen. Evet, Asya kıtasında yer alan ülkeler bunlar. Hangileri? Suriye, Lübnan, Filistin, Ürdün, Irak, Suudi Arabistan, Kuveyt, Bahreyn, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Uman Saltanatı, Uman Sultanlığı, Kuzey Yemen ve Güney Yemen. Ve fi qarrati Ifriqya teqa'ul biladul arabiyyetul atiyetu. Ve fi qarrati Ifriqya, Afrika kıtasında ise teka'u el biladul arabiyyetul atiyetu, şu ülkeler yer alır. Afrika kıtasında ise şu ülkeler bulunur. O kıtaya şu ülkeler düşer anlamında. Mısır, Mısır ve Libya, Libya ve Tunus, Tunus ve Cezayir, Cezayir ve Mağrib, Fas ve Moritanya, Moritanya ve Sudan, Sudan ve Somal, Somali ve Cibuti, Cibuti. Evet, e, hangi kıtada? Afrika kıtasında yer alan ülkelerse şunlardır: Mısır, Libya, Tunus, Cezayir, Fas, Moritanya, Sudan, Somali ve Cibuti. Evet, John'un e, şu sözünü de söyleyelim ve programımızı tamamlayalım. Ene arifu hâzihil esmâ'e bil-lugati. Ben bu isimleri kendi dilimde biliyorum. Ben bu isimleri kendi dilimde biliyorum. Vel Âne seahfezuha bil-lugatil arabiyyeti eydan. Aynı zamanda bu isimleri Arapça olarak da ezberleyeceğim. Bu isimlerin Arapçalarını da ezberleyeceğim. Evet, e, Velid ile John arasındaki söz devam ediyor. Fakat bizim programımız için tasarlanan, planlanan sürenin sonuna geldik. Gelecek programımızda kitabımızın otuz üçüncü sayfasında yer alan bölümü çalışarak başlayacağız programımıza. E, bugünlük bu kadar efendim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Fi emanillah.